Gel.
Heyecanda. Kasap, bakın kim geldi. Hemen adak tepsisini getirin.
Çok yaşa kızım. Sana karşı çok büyük bir günah işledik. Lütfen kızım, bizi affet.
Hayır büyük baba. Büyüklerin elleri af dilemek için birleşmemeli. Bize dua etmek için birleşmeli. Baba.
Ömrün bol olsun.
Çok yaşa kızım.
Tamam. Çok yaşa tatlım. Siz daima mutlu olun. Asla ayrılmayın, değil mi? <laughs> Yok yok. Gel de bana sarıl.
Senin iyi niyetini sadece Veer'in babası anladı. O olmasaydı bizim gözümüz kördü, seni anlamadık. Lütfen bizi bağışla kızım. Bizim inatçılığımız yüzünden bu evden uzaklaştın. <laughs> Yüzünde çiçekler açmış. Dokuzuncu aya girdi değil mi? <laughs> Sen ne zaman gelsen bu eve mutluluk ve huzur geliyor. Hem yakın zamanda bu evde küçük bir çocuğumuz da olacak. Öyle değil mi? Ne güzel şey. Hadi. Hadi gelin. İkiniz de gelin bakalım.
Vir,
Şşt.
tüm bunları ne zaman yaptın?
Gazeteye ilanı verdiğim gece yaptım. Aklıma geldi. O gece eğer benimle dönersen odanın çok güzel görünmesi gerektiğini düşündüm.
Ben o gün geldim ama sen orada yoktun.
Artık bunları tartışmayalım. Olan oldu artık. Ama şimdi ne olursa olsun hiçbir şekilde birbirimizden ayrılmamamız gerekiyor. Ben seni çok özledim Ichcha. Gerçekten çok özledim.
Ben de seni özledim Vir.
Hı.
Vir, ne yapıyorsun?
Bundan sonra senin yemen içmen, uyuman ve sabah rahatça kalkmandan ben sorumluyum. Tamam mı?
Önüne bak, parmaklarını keseceksin. Bir dahaki sefere bana kim meyve keser o zaman? Hı? Hadi. Meyveyi keserken oraya bak. Bana bakma.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Kırmızı rengin içinde daha da güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Ben de sana bir şey söyleyebilir miyim?
Hı hı.
Sen şu an... Sen şu an bıçağın tersiyle kesiyorsun. <laughs> Lütfen bıçağı doğru tut hadi. Ama
İç hadi.
bu kadar yeter.
Bu Kanha için.
Sen de ye.
Bu da benim için.
Ama midemde yer kalmadı.
Hadi hadi.
Hayır hayır yeter bu kadar.
Hadi. Bu da Mukta için olsun.
Sen Mukta için ye. Benim karnım şişti artık.
Aa, hadi.
Lütfen.
Bu da doğacak çocuk için. Hadi son kez.
Son ama.
Hı. Bunu da iç hadi.
Ah, bir
Ne oldu?
bebek tekme attı.
Öyle mi?
Baksana. <laughs>
Tamam. Bebek tekme attı sonuçta. Bir tane de bebek için. Hadi.
Bir az önce bitmişti.
Hadi. Meyve suyunu da iç.
Yoruldum.
Hey, meyve suyunu iç hadi.
Ne oldu?
Vir, bence annem şu an rahat olmayabilir.
Neden?
Çünkü Kanha sadece benim elimden yemek yer. Hem bebek nasıl acaba? İkisinin şu an nasıl olduğunu bilmiyorum. Sürekli aklıma geliyorlar.
Ichcha, söyle bana. Canın ne yemek istiyor? Senin sevdiğin yemeği yapacağız. Ekşi, tatlı, ne istersen.
Ben hiçbir şey anne.
Ichcha, annen sana bir şey soruyorsa mutlaka cevap ver. Biliyorum, evet kızım. Biz sana daima sıkıntılar yaşattık ama sen, sen hep bize mutluluk getirdin. Ve şimdi de en büyük mutluluğumuz yakın zamanda kucağımızda olacak. Bizi biraz daha mutlu et. Hadi söyle bize, canın ne yemek istiyor?
Ben tatlı bir şey yemek istiyorum.
Tamam.
Ah, ah teyze. Bu demektir ki çocuk oğlan olacak. Tebrik ederim.
Aman Canda, kız veya oğlan. Önemli olan sağlıklı olması. Ve bizimle oynaması. Bir de babaanne demesi. Şimdi sen git biraz dinlen. Biz tatlı bir şeyler yapar getiririz.
E, tamam.
Hadi Canda.
Kimsin?
Hmm. Kanha? Afacan seni. Mukta? Ah, ah. Demek sen de geldin ha? İyi ki onları getirdin.
Evet. Onlar olmayınca çok üzgün görünüyordun. Ben de annenin evine gittim. Ve annenle konuştum. Ona dedim ki, Ichcha'nın mutluluğu bu çocuklara bağlı dedim. Annen önce itiraz etti ama ben dinlemedim. Bu çocuklara kim bakacak diye biraz endişelendi. Ama ikimizin de bu çocuklara çok iyi bakacağını ona güzelce anlattım.
Teşekkür ederim Vir.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।